Evet arkadaşlar, bugün zeytin kuruyoruz. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytin, aldığım zeytinleri seçiyorum. Zeytin kuruyacağım. on kilo zeytin aldım pazardan. Geçen sene yapmıştım, çok güzel oldu. Bakalım bu sene nasıl olacak. Ben yıkamadan koyacağım. İnşallah. iki üç senedir yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bakalım bu senekiler nasıl? Yıkamadım. Geçen sene de yapmıştım. Hiç yıkamadan koydum. Zaten bunlar e, olduktan sonra yıkanır, tatlandırılır. Yani şimdi yıkamaya gerek yok. Hiç o risk, riski almama gerek yok.
Evet arkadaşlar, şiddetle tavsiye ediyorum. Herkes yapsın bence. Ben de böyle yapıyorum. Herkes farklı yapıyor. Kendi bildiğini yapıyor. Ben de böyle yapıyorum. Gayet de güzel oluyor. Memnunum yani.
Evet arkadaşlar.
Gayet de güzel oluyor. Memnunum yani.
Şimdi bidonumu dolduracağım. Nasıl çekiyor mu? Çekiyor. Bu kadar yeterli. Şuraya koyacağız. Bunu tatlandıracağım. Bunu erkesi erken olması için farklı yapacağım. Ya her sene yapıyorum. Gerçekten güzel oluyor yani. İnsanın mutfağında her şeyin olması mükemmel bir şey. Yani bir kilo zeytin seksen dört milyon olmuş yani orta. Çok iyi de değil. Kendiniz yaparsanız daha güzel olur.
Burada şuna şimdi aslında sekiz kilo, sekiz kilo, sekiz kilo siyah zeytin aldım. sekiz kiloya şimdi burada bir her bir kiloya bir kaşık tuz. Çok fazla tuz, tuzlu yapmaya da gerek yok. üç koydum. dört, beş, altı, yedi. Bunun işlemi bu kadar. Başka bir şey yapmıyoruz. Kapağını koyup kapatıyoruz. Bu kadar. Her gün sallıyoruz onu. Onu her gün sallıyoruz. Ee, burada da bir kaşık koyacağım erken olması için. Biraz hızlandırma yapalım. Bir bardak sıvı yağ koyuyorum. Bir bardak sirke. Bunun tuzunu koyduk. İşlem tamam. Bunu her gün gelip gidince sallayacağız sadece. Bunu da bir bardak sıvı yağ koydum. Onda telefon çekmemiş olabilir. Bir bardak sirke koyacağım. Erken olması için. Bir kaşık da şeker. Bir kaşık şeker. Evet. Erken olması için. Bu da o işlemi görsün. Ağzını kapatıyorum. Ve bu kadar. Yani çok basit aslında zeytin kurmak. Sadece tuzunu ayarlı koyacaksınız. Eğer sene kalması,
Zeytin.
eğer e, geç olması için şey yapıyorsanız da e, fazla tuz koymanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bugün de ikinci gün. E, zeytinleri sallıyoruz. Bu ayrıca yaptığım bir kaşık şeker, bir ayçiçek yağı bir bardak, bir bardak e, sirke koydum zeytin erken olması için. E, şurada normalde kurduğum zeytin, hiçbir şey koymadım. Sadece yedi kaşık tuzla her gün sallıyoruz. Yani her gün bu işlemi görecek. yirmi bir gün her gün sallanacak yani.
Tuz erimiş.
İşlem bu kadar. Kolay gelsin herkese.